Merhaba, bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde Ray yani ışın komutundan bahsedeceğiz. Line komutu altında bulunan Ray komutunu kullanarak belirli doğrultularda ışınlar geçirebiliyoruz çizimimiz üzerinden. Örneğin bir başlangıç noktası belirliyorum. Şuradaki çizgiyi belirledim. Burada F8'i serbest bırakacak olursam mouse'um rahatlıkla dönebilecektir. Tekrar F8 tuşuna bastığımda yatay ya da düşey çizgiler çizebiliyordum 90 derece diklik konumunda. Şimdi F8 ile parçayı serbest bıraktım ve herhangi bir noktadan geçen bir ışın oluşturalım. Bakın, bir noktaya tıkladım ve gördüğünüz gibi sonsuz uzunlukta giden bir ışın meydana geldi. Bunu genellikle geometrik şekilleri meydana getirirken kendimize referans alacak bir parça olarak düşünebiliriz bu ışın çizimlerine. Normal bir line komutuyla aynı işlevi gören bir özelliğe sahiptir ışınlar. Dediğim gibi sonsuza doğru ilerleyen bir yapıda ekranımızın tamamını kaplıyor. Burada ek özellikler var. Ray komutuna girdikten sonra bakın horizontal kısmından sadece yatay düzlemde oluşan bir ışın meydana getirebiliriz. Mesela şuradaki geçiş noktalarını şurayı veya şurayı, şurayı tıklamak suretiyle şimdi buralardan hiza alarak bazı nesneler meydana getirebiliriz. Buradan örneğin özellikle görünüş çıkartmalarda bizlere büyük avantaj sağlıyor buradaki Ray dediğimiz ışınlar. Burada kontrol noktalarını kullanmak suretiyle ışınları yer de değiştirebiliyoruz. Bakın açısını da değiştirebilirim. Yine tutuş noktalarından yakalamak suretiyle başka bir mevkiye de alabiliriz. Yerlerini de değiştirebiliriz. Horizontal'ın dışında başka neler var bir bakalım. Burada size anlatmak istediğim Ray komutunun içerisinde vertical var. Vertical'da da düşey düzlemde oluşturulabilecek ışınlar var. Buradan da yine bahsettiğim gibi sonsuza kadar uzanan düz çizgiler meydana getirebiliyoruz. Bir de angle kısmında E yazıp enter'lıyorum. Bir referans değeri veriyoruz. 45 derece dedim. Mesela 45 derece açılarla oluşturulmuş sonsuza doğru giden görmüş olduğunuz gibi ışınlarımız var. Bunları da açı değerini girmek suretiyle meydana getirebiliyoruz. Evet, ışınlarımızın bir özelliği de normal line komutu olarak bunları kullanabiliyoruz ve hani offset, move, copy gibi diğer düzenleme komutlarını kullanmak suretiyle bunları biçimlendirme şansına, hani trimleyip şeklini değiştirme gibi işlemleri de yapma şansına sahibiz. İlerleyen derslerimizde modify komutlarını da göreceğiz. Bunları da dediğim gibi aynı line komutu gibi kullanma şansına sahip olacağız. Evet, bu dersimizde sizlere temel olarak Ray komutundan bahsetmiş oldum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.